Evet dostlar, seans kapanmadan önce Bera Holding'den kar payı dağıtımı ile ilgili bir açıklama geldi. Şimdi açıklama diyor ki ben diyor %5 brüt olarak arkadaşlar bir kar payı dağıtacağım. Hisse başı yani 0.05 kuruş arkadaş. Daha şöyle diyeyim 0.05 TL. Bu da 5 kuruşa denk geliyor arkadaşlar. 4,5 kuruş diyelim, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi ne zaman verecek bu parayı da? Diyor ki ben parayı diyor 29 arkadaşlar şöyle bakıyorum. Evet. Nakit kar payı hak kullanımının başlayabileceği ilk tarih 1 Ağustos arkadaşlar. Nakit kar payı hakkı kullanımı başlayabileceği son tarih 29 Ağustos, 29 Eylül arkadaşlar olarak karşımıza çıktı. Oldukça geç bir tarih. Hayırlı olsun diyelim ve gelelim ikinci arkadaşlar. Bu biraz daha cömert Sanko pazarlama, ithalat, ihracat arkadaşlar. %100 arkadaşlar bir ne yapıyor? Kar payı dağıtımını gösteriyor. Hisse başına 90 kuruş arkadaşlar. Yani 0.90 TL. Burada da ödeme tarihi olarak arkadaşlar 1 Ağustos olarak karşımıza çıkıyor. 1 Ağustos 2023 olarak da parayı dağıtacağını beyan etmiş KAP haberinde. Arkadaşlar ellerinde hisse olanlara hayırlı olsun diyelim. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.